Amin. Ya Rabbi ve Ya Rabbi semavat vel aradin. Ya Haliki ve Ya Halik külli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla, bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradesinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin hakkı için nefislerimizi bize musahhar eyle. <clears throat> Zaman ruhumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar eyle. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalpleri musahhar kıl. Bizi bütün Risale-i Nur talebelerini, Nur kardeşlerimizi, mümin kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'e mesut kıl. Ey bu yerlerin hakimi, senin vaktına düştük, sana dehalet ediyoruz ve sana hizmetkarız ve seni arıyoruz. Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi bütün emanetlerde emin kıl. Ya Rabbena, hizmet Kur'an-ı İmaniye'de bizleri azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami fedakarlık ve azami takvada muvaffak ve muzaffer eyle. Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin makamını âli eyle. Rahmet ve rızana mazhar eyle. Davasını daim eyle. Dualarını kabul eyle. Bizi onun talebeliğine layık eyle ve himmetine nail eyle. Son nefesimize kadar hizmet Kur'an-ı İmaniye'de ihlas ile istihdam eyle. İhlaslı külli Kur'an hizmetleri, nur hizmetleri ihsan eyle. Bütün nur kardeşlerimizin, mümin kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. Her türlü ihtilaf, iftirak ve münafeletlerden muhafaza eyle. Aramızda nifak ve şikak, ihtilaf ve iftirak verme ya Rabbi. Senin rıza ilahini ve Resul-i Zişan'ın şefaat kübrasına nail eyle, layık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Bağdat'ta sekiz sene boyunca bağlarda, bahçelerde, dağlarda, ormanlarda, ağaçların üstünde, bilhassa evin önündeki çınar ağacına gece yarısından sonra çıkıp Ellerini dergâh ile açıp, gözlerinden yaşlar akıtıp yapmış olduğu bütün dualar sence malum ya Rabbi. O dualara bizleri dahil eyle ya Rabbi. O dualar hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. O dualar hürmetine bizi dinleyen ve bütün Müslüman kardeşlerimizi de gerek av ecdadımızı giden, e, giden kardeşlerimizi de rahmetinle, lütfunla, kereminle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ana babalarımızı, efrad ailemizi de Kur'an'ın nuruyla kalplerini nurlandır ya Rabbi. Ve şu alem İslam'daki bu karışıklıkları bir an evvel huzur ve saadete çevir ya Rabbi. İslam düşmanlarını, Kur'an düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Kur'an'ın bayrağını dünyanın dört bucağında dalgalandırmayı, Kur'an hakikatlerini bütün dünyaya neşretmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bi hürmeti seyyidil mürselin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.